Kardeşlerim selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti bereketi hepinizin üzerine olsun. Her sabah uyandığınızda müjdeli bir haber almak ister misiniz? Yani uyandınız, böyle dünden bir haber bekliyordunuz, maddi olur, manevi olur ve bir baktınız telefonunuza bir mesaj var. Yine her sabah uyandığınızda kendimi çok sağlıklı hissediyorum ya demek istiyor musunuz? O zaman ben size çok güzel bir formül söyleyeyim. <laughs> Çok güzel manevi bir formül söyleyeyim. Fakat öncesinde sizlerden ricam videomu beğenmeyi unutmayın. Daha çok kişiye ulaşmak adına, daha çok kardeşimizin bu videolarımızdan faydalanması adına daha iyi olacaktır. Bu videoyu sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olduysanız gelelim şimdi tarifimize. Tarifimiz tabii ki manevi bir tarif. Bunu özellikle 21 gün her sabah namazından sonra uygulayın kardeşlerim. Her sabah namazından sonra bakın 21 gün boyunca uygulayın. Ondan sonra gelin bu videonun altına yazın. Bu kadar iddialı söylüyorum. Her sabah uyandığımızda, yani sabah namazı için uyandığımızda seher vakti önce 3 defa Bismillahi ya Semi'u, Semi'i, ya Semi de diyebilirsiniz. Diliniz nasıl dönüyorsa. 3 defa Bismillahi ya Semi. 3 defa Bismillahi ya Basir. 3 defa da Bismillahi ya Nur. Bu kadar ya. Bismillahi ya Semi'i, Bismillahi ya Basir, Bismillahi ya Nur. Bismillahi ya Semi'i, Bismillahi ya Basir, Bismillahi ya Nur. Bismillahi ya Semi'i, Bismillahi ya Basir, Bismillahi ya Nur. Bak bitti. Aşağıdan bir bakın bakalım kaç saniye tutmuş. Bu kadar. Bu formülü uygulayın. Allah'ın izniyle bakın 21 gün boyunca uygulayın bunu kesintisiz bir şekilde. Yani sürekli uygulayın. O ayrı mesele. Hayatınıza tatbik edin. Ayrı mesele ama bu duayı bir faydasını görmek için bir niyetle uygularsanız özellikle 21 gün deneyin. Tamam inşallah. Evet, duaya ihtiyacı olan kardeşlerim yorumlara dualarını yazabilirler. Dualarda bir amin kardeşliği, yorumlarda bir dua kardeşliği oluşturalım inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.